Merhaba doktor bey. Bizim Kukuli'nin, Niloya'nın, kuzucuğun dişleri çok ağrıyor. Hiç dişlerini fırçalamak istemiyorlar.
Da.
Ben de onları sana getirdim. Dişlerini fırçalar mısın? Dur bakalım, bir önce bir macun dökelim. Macunumuzu döküyoruz. Sonra sağa, sola, öne, arkaya fırçala, fırçala. Sabah, öğle, akşam yatmadan önce dişlerimizi fırçalıyoruz.
Dişini, bir beşini beşini, beşini,
Fırçala, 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 fırçala. <laughs> Evet, yatmadan önce bezini de değiştiriyoruz değil mi anneciğim? Tamam, şimdi Niloya'nınkini fırçala anneciğim. Niloya'nın da dişleri çok ağrıyor. Bak anneciğim, bak anneciğim, dişleri çok ağrıyor. <laughs> Anneciğim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun anneciğim?
dişini, diş çıkartıyorum.
Dişini mi çıkartıyorsun? Ama fırçalama yapacaktık. Çıkartmayacaktık ya anneciğim. Heh. Tamam, ben çıkartayım dur.
Ya yok ya.
Heh.
Ne yapacağımı biliyorum.
Heh.
Böyle.
Dişlerimizi nasıl fırçalıyoruz? Göster bakayım sen. Heh, heh. Sağa, sola, öne, arkaya fırçalıyoruz. Peki dişlerimizi fırçalamazsak ne olur anneciğim?
Ne kere?
Çoğalır ve dişlerimiz çürür. Daha sonra dişimizi kaybederiz. Çok üzülürüz.
On.
Öyle değil mi anneciğim? Niloya dişleri nasıl Niloya'nın? Bembeyaz değil mi anneciğim? Niloya bembeyaz dişlerim var. Kuzucuğun dişleri nasıl anneciğim? Heh. Heh. Şimdi sen dişlerini fırçala göster. Şimdi çocuklar nasıl dişlerini fırçalayacaklar anneciğim? Öne, arkaya, sağa, sola, fırçala, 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 fırçala.
Arkaya. Önden Dan. Dan dan. Dan. Dan dan dan. Dan. Dan.
Sonra fırçalamazsak ne olur?
Makas, makas.
Evet, dişimizi öyle çekerler. <gasps> Eyvah deriz, dişlerimiz çürüdü. Bak, böyle çekerler. <gasps> Doktora gideriz. Hem canımız yanar hem de dişimizden oluruz. Buradan çocuklara ne diyelim anneciğim?
Aa, bak dişi ağrıyor.
Tamam, dişiniz ağrımasın, çikolata yemeyin. Sabah, öğle, akşam dişlerimizi... Evet, şarkı söyleyerek videomuzu tamamlayacağız. Sabah, öğle, akşam dişini fırçala. Her yemekten sonra dişini fırçala. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Bay bay yapar mısın anneciğim?
Bay bay. Bay bay.